Dostlar selamlar. Alanyaspor maçı sonrası sizlerle birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi yine sevgili dostum Oğuz'la beraber bugün Alanyaspor maçını konuşacağız. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum değerli izleyenler. Gerçekten Fenerbahçe artık bundan sonra bizim için kanser bahçe. Gerçekten biz acaba bu hafta da güzel bir maç izleyebilecek miyiz diye bütün günümüzü sabah kalkarken çok güzel başlıyoruz güne. Akşam olsun da maçı izleyelim diye başlıyoruz güne. Ama maalesef her hafta aynı sıkıntı, her hafta aynı eziyet, her hafta aynı çile. İnsanlar artık, çocuklar artık yolda giderken Fenerbahçe formasıyla geçmeye utanıyorlar. Bunu çok açık ve net söylüyorum. Değerli dostum Oğuz'la birlikte Alanyaspor maçını konuşacağız. Oğuz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Önce bir halini hatırını sorayım. Keyfin nasıl? Nasıl bir hafta geçirdin?
Haftamız Trabzon maçından sonra yine bir ümitli olarak başlayacaktı.
Evet.
<clears throat> Avrupa maçıyla birlikte. Ama tabii ki her zamanki dediğimiz gibi <clears throat> bir tane sıkıntısız maç izlediğimi şu ana kadar söyleyemem. Şu andan da sonra izleyeceğimi düşünemiyorum maalesef.
Maalesef.
Güne iyi başlıyoruz. İşte sosyal medyada güzel şeyler paylaşılıyor. Fenerbahçe'nin, evet, Fenerbahçe'nin daha böyle hücum hattını kenetlenmiş bir camia.
Sağ olsunlar bizi de çok destekliyorlar. Yeri gelmişken onlara da teşekkür edelim. Evet.
Bundan başlamışken ama tabii ki hem burada hem futbolculara hem hocayı hem de yönetimi, özellikle yönetimi, yani Fenerbahçe taraftarına bunu yapamazsınız kardeşim.
Abi ben bıktım ya. Yemin ediyorum ben
Ya biz sosyal medyadan bunu söyleyerek, buradan video çekerek, başka camiadaki arkadaşımız video çekerek, tepkilerini göstererek yeter artık yani.
bıktım ya. Yemin ediyorum sinirlerim bozuldu, keyfim kaçıyor.
Yeter. Gerçekten yeter. Günümüzü akşamını bitiriyorlar. Böyle bir şey yapamazlar yani.
Maalesef eskiden yenildiğimiz zaman okula gitmeye utanırdık. Arkadaşlarımız bizimle dalga geçerdi. Şimdi işle gidemez olduk. İş yerindeki arkadaşlarımız bizlerle dalga geçer oldu. Neyse çok uzatmayalım. Bir maçı bir değerlendir istersen Oğuz.
Ya maçı değerlendirme
Onunla bir başlayalım. Ne değerlendireceğiz o da meçhul ama bir...
her zamanki söylediğimiz gibi yani kendi içimizde de konuşuyoruz. Defans belli.
Hı hı.
Çok şükür güzel defansımız var. Golleri yesek de. İkili yine öyle böyle iyi ama kardeşim ya yeter ya. 10. hafta oldu. 10. haftaya şeyleri de sayıyorum. Onlar da ekstra maçlar. Avrupa maçları. Ya hücum hattını artık belirle kardeşim ya. Gerçekten belirle. Yani bu takımın forveti Valencia mı değil mi?
Vallahi yaramı deşme Oğuz. Çok doluyum. <laughs> Yaramı deşme.
Yani bu adam Milli takım maçına çıkıyor. Uçak 13 saatlik yol çekiyor. Yani ondan sonra geliyor Trabzon maçına çıkıyor. Harikalar yaratıyor yenilsek de. Bu takımın 11'inin forveti Valencia.
Abi hafta içi 2 gol attı adam ya.
Valencia değil mi?
2 gol attı hafta içi.
Kaçma o zaman Valencia üzerine bu arka hücumu ne yapacaksın? Yerleştireceksin. Ya Serdar Dursun'u alıyorsun. Serdar Dursun Fenerbahçe'nin ilk 11 oyuncusu değil. Bu kesinlikle hepimizin hangi Fenerbahçe'de sorarsa sor kesinlikle her zaman Fenerbahçe'nin yedek oyuncusu denecek bir adam.
Hamle oyuncusu.
Hamle oyuncusu. Kendisini çok fazla yüklenmek istemiyorum ama bugün maçı kaybetme sebeplerinden bir tanesi de odur aslında.
Hı hı.
Öyle pozisyon kaçmaz. Sen Fenerbahçe'nin oyuncususan o golü atacaksın kardeşim. Atacaksın. Sen atamıyorsan kim atacak bu golü?
Ya karşı karşı. Ya kardeşim dokunsan gol ya. Ya dokunsan ayağını uzatsan gol atacaksın ya.
Yani şimdi buna kızarken Ferdi diyoruz. Helal olsun çocuğa. Bindir bindir. Yani Nazım bindiriyor bindiriyor ortaya açıyor. Belki sonuç alamıyoruz ama çocuk en azından bindiriyor kardeşim. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kimi beğenir kimi beğenmez. Ben bilemem ama en azından çocuk bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Abi ben sana söyleyeyim mi? Fenerbahçe benim gördüğüm, bilmiyorum, bu benim şahsi düşüncem. Muhtemelen herkes de benim gibi düşünüyordur bütün Fenerler. Biz şansa bala gol atıyoruz abi.
Organizasyon yok.
Yok abi yani lan duran top kullanıyoruz.
Sistem. İleride sistem yok.
Bak duran top kullanıyoruz. Kardeşim her kullandığımız duran topu savunma oyuncuları uzaklaştırıyor. Ya bir organizasyon çiz, bir şey yap.
Oyun. Ya bunlara sen şey öğretmiyor musun? Eskiden forvet oyuncuları vardı ya da diğerleri vardı. Kardeşim oyuncu topu, forvet oyuncusu özellikle biz bir kere Valencia dışında adam gibi forvetimiz yok. Onu bile söyleyeyim kesinlikle. Ya forvet oyuncusu topu okuması lazım. Nereye gittiğini bilmesi lazım. Orta açanda birebir yani belki orta açmak zordur. Adamı buluşturmak zordur. Eyvallah ama güzel orta açman lazım. Senin görevin o. Ama forvette artık yani yıkacaksın. Bir Drogba gibi çıkacaksın, vuracaksın.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bizim eski Luciano vardı, Lugano vardı hatırlarsan. Ya defans oyuncusu ama çıkardı ortaya, kafayı vurdu mu adamı da yakardı.
Çok güzel söyledin.
Öyle bir forvetimiz yok ya.
Çok çok güzel söyledin. Sebebi ne biliyor musun? Organizasyon.
İşte çalışmıyorlar.
Daum gibi bir kurt adam vardı orada.
Çalışmıyorlar demek. Ya da çalıştıramıyorlar.
Abi ben Pereira'nın yemin ediyorum sana hücum organizasyonu çalıştırdığını düşünmüyorum abi.
O zaman ben şöyle söylüyorum. Yönetim denetleme sıfır.
Oraya geleceğiz.
Hoca yönetimden baskı yemiyor.
Oraya geleceğiz.
Oyuncular Leyla olmuş sanki. Kişiler tabii ki aralarında iyi oyuncular var. Onları istisna ayırıyorum. Ama bütün oyuncularda, özellikle hücum hattı oyuncularda bir rehavet var. Ya sen Fenerbahçe'desin. Bunun farkına var. 10. hafta. Bu Mesut da olsa aynı benim için. Çünkü benim için Fenerbahçe önemlidir. Mesut Özil'dir. Bak kim gelmiş? Alex geldi. Alex bile koştu, hatalar yaptı. Yeri geldi ona da tepki koyduk. Bizim için Fenerbahçe önemli. Fenerbahçe maç kazandırıyorsan, Fenerbahçe puan kazandırıyorsan sen Fenerbahçe taraftarın gözünde bir numarasın. Ama kusura bakma, koşmuyorsan, etmiyorsan istersen Mesut Özil ol. Benim için hiç fark etmez.
Şimdi burada Sosa özür dileriz diye maçtan sonra bir açıklama yapmış da kardeşim bizden özür özür dilemeyin.
Evet.
Çıkın adam gibi topunuzu oynayın. Oynamıyorsanız da o formaya layık değilsiniz abi. Çıkarın o formayı. Bu kadar açık net konuşuyorum. Ya adam gibi mücadele edin, topunuzu oynayın ya da çıkarın o üstünüzdeki o kutsal formayı, çıkın gidin abi.
Sözüne gireceğim. Taraftar son dakika yaptığını gördün. Artık buraya geldi.
Evet.
Ya Trabzon maçında hadi çok iyi oynadık. Destek veriyoruz. Biz maçlarda taraftar olarak her zaman destek vereceğiz.
Benden özür özür dilemesinler abi.
Destek vereceğiz. Biz Fenerbahçe taraftarız. Biz desteğimizi vereceğiz. Ama kusura bakma. Siz de canla başa mücadele edeceksiniz. Gökhan Gönül'ün Avrupa maçında Cardozo topuna kafa uzatıp da bayıldığını hatırlıyor muyuz biz?
Tabii canım.
Öyle olacaksın işte Fenerbahçe'de oynarken.
Kan oldu forması, kan.
Öyle olacaksın.
Kayt, sof, sargılı kafayla oynadılar hepsi.
Biz ne futbolcular gördük. Yıldız olmana gerek yok.
Şimdi Pereira'yı abi bir şey söylemek istemiyorum ama Pereira'nın açıklamasına bakıyorum.
Yeter ki savaş.
Taraftarımız için çok üzgünüm. İkinci gole kadar bizi çok desteklediler. Biz savaşmaya devam edeceğiz.
Ama neyle savaşacaksın? Sistemin yok.
Abi sen adam gibi topunu oynat. Taraftarın seni desteklesin. Hakkın yenildiği zaman senin arkanda dursun. Ama sen 1-0 geridesin. Oyunu değiştirmen lazım. Gidip defanstaki adamlarla uğraşıyorsun.
Crespo'yu alıyorsun.
Ne alaka abi?
Sosa'yı alıyorsun.
Al Berisha'yı. Al İrfan'ı.
Hayır.
İrfan'ı niye almıyorsun?
İrfan'a ya şimdi yani konu oyuncu geliyor.
Oyunu değiştir ya.
Ya Mesut, Özil şu anda Fenerbahçe'nin futbolcusu yetersiz de değil.
Oyunu değiştir.
Bize ne orta saha lazım? Canlı başlı.
Tabii canım.
İrfan Can. İrfan Can'ı al.
Al abi, çıkmış sakatlıktan.
Ya en kötü bak en kötü.
15 dakika çıkaramaz mı?
Her türlü çıkar. En kötü. Ya belki Hakan Mert'i beğenmeyiz. Ama canla başla mücadele ediyor. Teknik olarak çok iyi değildir. Al mücadele etsin, koşsun. Ya ben ya isim vermekte bize yakışmıyor ama kusura bakma formanın hakkını vermiyorsan Fenerbahçe'de yerin yok.
Bıktım abi ben ya. Vallahi bıktım ya.
İstersen yani şimdi bugün Berke'nin suçu neydi? Tamam belki yani hata var mıdır yok mudur onu çok bariz göremiyorum ama Berke'nin hatası yoktu.
Yok abi, Berke hatasız oynadı. Ben beğendim ya. Çocuğun bir suçu günahı yok abi golde.
Yani yapacak bir şey yok toplara. Ya Alanya'nın ikinci golünü hatırlıyorsun. Beşiktaş'ın Avrupa'da gol. Ya biz bunu Caner'le Gökhan'la yapıyorduk ya.
Evet.
Ya şimdi niye yapamıyoruz?
Çalışırsan abi, çalışırsan defans oyuncusuyla da gol atarsın.
Ve bak ne diyoruz?
Çalışırsan.
Türkiye Ligi'nin en iyi defansı bizde ya. Diyoruz ya. Türkiye Ligi'nin en uzun adamları da bizde işte defansta.
Tabii canım.
Kafa toplarını vuracak adamlar da bize. Ya Serdar Dursun uzun boylu. Valencia kafa topu vuruyor.
Evet.
Berisha desen kafa topu vuruyor.
Szalai, kim?
Szalai bunlar. Ya say say.
Gustavo. Bunlar hepsi gol atan adamlar abi kornerden.
Nerede çalışma? Yok, sıfır.
Yok.
O zaman ben yönetime derim ki denetle kardeşim. Eğer sen yönetimsen.
Bak. Ben evet oraya da gelmeden son bir şey söyleyip yönetime geçeceğim. Gözümden kaçmıyor yönetim.
Arada giriyorum ama kusura bakma öyle.
Estağfurullah.
Sinirden dolayı.
Her defasında aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar beklemek aptallara mahsus bir şeydir. Sürekli aynısını yap, aynısını yap, farklı sonuç bekle. Bu akıllı adamın işi değildir. Biz maçın başından beri orta şişir, defans uzaklaştır. Orta şişir, defans uzaklaştır. Ya kardeşim bir kere bir git çizgiye in, geri çıkar. Bir oyunu değiştir, bir farklı yerden git. Yani bir şeyler yap.
Burada bugünkü sistemin hatası forvet.
Sinir olduk maçı izlerken ya.
Bugünkü forvetin Valencia olması. Ya daha sonra bugün değil ki Fenerbahçe'nin forveti Valencia. Sen Serdar'la çıkman.
Abi Serdar Dursun nedir ya?
Yani senin hamle oyuncunu. Valencia topu tutar. Dediğim gibi Nazım bindirirken topu indirir.
Ve işte.
Bugün bir Pelkas indirdi bir kere. Bunları yapar. Bindiremeyince, adamla top gelmeyince adam da orta açıyor. Zaten adamların defansı da iyi. Hücum olarak, şey olarak, kafa topu olarak hiçbir şey yapamıyor Serdar'da. Ben anlamıyorum.
Evet.
Maçı hadi bunu geçtim. Maç içinde nasıl okuyamıyorsun bunu?
İşte.
Niye o zaman biz Emre Belözoğlu'nu gönderdik?
Yok abi hoca sıkıntılı abi. Geçen işte Antep maçını beraber izledik. Maçtan sonra çıktı ya. Bu takımdan kimse UEFA'da şampiyon olmamızı mı bekliyor? Bizim seviyemiz farklı. Avrupa'da futbol başka oynanıyor. Türkiye'de farklı bir oyun var. Kendinizi havalarda görmeyin diye Sayın Vitor Pereira açıklamalar yapıyor. Sana kim şampiyon ol diyor ki? Antep'i o Kadıköy'de Antep'i yen Pereira. Boş boş konuşma.
Ya senle de konuştuk Avrupa maçı o zamanlar. Ya biz 2012'de Aykut Hoca'nın döneminde UEFA'yı yarım biz kupayı almak hayalimiz yoktu.
Evet. Abi Benfica maçına kadar öyle bir şeyimiz yoktu. Tabii Benfica maçına kadar öyle bir şeyimiz yoktu.
Ama gidebildiğimiz yere kadar hayalimiz vardı.
Tabii. Aynen öyle.
Futbolcular ama savaşıyordu. Bunu ya şimdi yönetimin farkı var.
Abi tekmeye kafa atıyordu adam.
Yönetime girmek istemiyorum ama yönetimde farkı var. Ya o maçlarda o takımda yönetim kurarken ama şunu da yapıyordu.
Gireceğiz şimdi.
Oyunculara gazını, karakterini, maça çıkarken savaşma ruhunu hepsini veriyordu.
Karakter. Karakter abi. Karakter. Karakter.
Hem hoca da
Kuyt'ın o hırsı şu an hangi futbolcuda var?
hiçbirini yok.
Hiçbirinde yok. Hatırlıyor musun Beşiktaş 3-3 kaldığımız maçta?
O
Golü attık. Gitti kale içinden topu aldı getirdi. Orta sahaya topu dikti.
David'in savaşı. Ya biz o zaman kendi kalemize gol atıyorduk hatırlıyorsan.
Tabii.
Edu, David. Ama maçı bırakmıyorduk.
Bırakmıyorduk.
Chelsea ile 2008 döneminde nasıl mücadeleler ettik. Yani şimdi geçmişe dönüyoruz ama kusura bakmayın, geçmişte biraz bizim futbolcular dair yönetimde bilmesi lazım ki biliyorlar da.
Şimdi aynen öyle. Aynen. Şimdi oraya geleceğim.
Sayın yönetimimize bir çağrıda bulunmak istiyorum. Yönetimimiz geldiği yıldan beri, 2018'den beri Fener ol dediniz.
3 sene.
Bu taraftar size Fener oldu, destek oldu. Forma alın dediniz. Bu taraftar Fenerium'da kuyruklara girdi sabaha kadar, destek oldu. Kampanyalarla bağış yapın, Mesut olun, şunu olun, bunu olun dediniz. Bu taraftar size onu yaptı. Davamıza ortak olun dediniz. Bu taraftar her yerde sizi destekledi. Trabzon maçından sonra havalimanına bekliyoruz sizi dediniz. Bu taraftar gecenin saat 1'inde 2'sinde kalktı, orada taraftarın sizi karşılamaya gitti.
Yine gitti.
Siz bu taraftardan ne istediyseniz Sayın Ali Koç, bu taraftar her defasında sizin arkanızda durdu, size destek oldu. Peki siz ne yaptınız? Bu taraftar sizden sadece şampiyonluk istedi Ali Koç.
Hangi söz?
Güzel oyun, mücadele istedi Ali Koç. Siz maalesef sınıfta kaldınız. Kimse bana masal anlatmasın abi. Bu kadar açık ve net konuşuyorum size.
Ben de diyorum yapamıyorsanız bırakın. Net söylüyorum. Yapamıyorsanız bırakın. Yani biz hakemlerden hata yaptığımızda da arkamızda yönetimi göremiyoruz. Trabzon maçını hatırlıyorsun. Maç sonu Hakem Bey rahat uyuyor.
Evet.
Ya Hakem Bey nereden çıktı? Ya şimdi isim vermek istemiyorum. Masaya da vuracağım da. Eski yöneticilerimizden masaya vurdum mu <laughs> ses çıkardı hakemlerden.
Evet. Hakem Bey. <laughs> Değil mi?
Ya
Gerçekten böyle bir açıklama yaptı yani.
sinirden gülüyoruz ya, bakma sen.
Evet tabii. Hakem Bey acaba bu gece çok rahat uyudu. Vallahi Hakem Bey o kadar rahat uyudu ki. Hiç problem yok Hakem Bey için. Parasını da aldı. Maçını da yönetti. Uykusunu da uyudu sayın yönetim.
Ben bir önceki Trabzon maçından sonraki yorumda da söyledim. Yönetim, Ali Koç'tan bahsediyorum. Ya yöneticiliğini, şirket yöneticiliğini yapın ya da başkanlık yapın. Siz futbolu anlamıyorsunuz. Gördüğümüz kadarıyla 3 senedir başkansınız. Anlamıyorsanız bırakın gidin. Bırakın gidin ki yapanlar, anlayanlar gelsin ki.
Ne yapması lazım Ali Koç'un?
Bir kere ben şunu gördüm sanki. Mesut Özil bir davası oldu. Bu son maç değil, bir önceki davada.
Hı hı.
Çıktı ne dedi? Mesut Özil bizi şampiyon yapmaya geldi.
Evet.
Korumayın. Kişisel oyuncu korumayın. Bu hoca üzerine bir baskı oluşur. Hoca bir kadro yaparken yönetim oyuncu koruyor anlamına gelir. Kardeşim siz bir kere transfer yaparken yanlış transferler yaptınız.
Evet.
Mesut Özil tamam kariyeri çok iyi olabilir. Ama Fenerbahçe'nin 10 numarası değil. Bu açık verin. Belki sen farklı düşünürsün. Ben farklı düşünüyorum. Geri gelelim. Ya bizim ön libero'da Gustavo öyle böyle şekilde bizi idare ediyor. Ama daha iyi ön libero lazım.
Evet.
Sosa yaşlı. Gustavo yaşlı. Crespo aldın. Daha kumaşı belli değil. Daha çocuğa da girmek istemiyorum. Zayt var bir tek. Hakan Mert koşuyor. Yetenek yok. O zaman sen buraya oyuncu alman lazım. Forvet Serdar almışsın, hamle oyuncumuz. İyi bir forvet değil.
Berisha aldın, daha piyasada yok. Daha ne olacağı belli. Biz hangi oyunculara çıkacağız? İlk 11'imizi kuramıyoruz daha. 10.
Yok abi 11 yiyor.
hafta, 10. hafta.
Sayabiliyor musun sen ya?
3 kişi. Tisserand kim? Szalai. Ya da yönetim teknik direktöre baskı uygulamıyor.
Uygulayacaksın abi sen.
Uygulayamıyor.
Eğer sorumlu sensen, başkan sensen abi çıkıp soracaksın.
O çıkıp açıklasın o zaman.
Ya kardeşim biz 2-3 maçtır 3 yiyoruz, 4 yiyoruz, 3 yiyoruz, 2 yiyoruz. Bunun sebebi ne?
Ya dediğim gibi Antep'ten beraber.
Abi bunu sor. Kadıköy'de 2 gol yiyorsun. Ve rüzgardan sahası yıkılan takım Antwerp.
Evet.
Küçümsemek için söylemiyorum ha. Şimdi hafta içi deplasmanda maç yapacağız onlarla. Maçın nerede oynanacağı belli değil. Adamların sahası rüzgardan uçtu.
Komedi ya.
Vallahi Oğuz,
Ya
maalesef bu haftayı da hüzünle kapatıyoruz.
evet aynen öyle. Ya çok söylenecek şey var da
Geçen hafta Trabzonspor, hafta içi Avrupa Ligi, bugün Alanyaspor. Gidiyoruz böyle. Yani Allah sonumuzu hayır etsin.
şampiyon olacağız diyoruz. Kenetleneceğiz diyoruz. Sözünü kesim, özür dilerim. Yani taraftar inanıyor ama biz yönetimden bu inancı göremedik.
Sayın Ali Koç, bize bir gençlik borçlusunuz. Haberiniz var mı? Ne yapın edin? Bize bu sene şampiyonluğu kazandırın kardeşim.
Kesinlikle.
Var mı söylemek isteyeceğim bir şeyler?
Yok. Gerekeni sen söyledin zaten. Ben daha yüklenirsem farklı olur. Taraftarımız artık kanser olmadan inşallah bir dahaki maçları izler diyeyim. Çünkü ben öyle oluyorum. Bir rahat maç izleyemiyorum.
Maç izleyesim gelmiyor ya. Yemin ediyorum maçı izleyesim gelmiyor. Artık haftaya hangi maç var onu da unuttum.
İzlesek de yani ne yap? Ben de unuttum. Kimle maçımız var?
Değerli izleyenler, programımızın daha sonuna geliyoruz. Bugün tansiyonumuz biraz yüksekti. Kusura bakmayın lütfen. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.